Merhabalar, Kontrolyum'dan Levent Sezen ben. Bu videoda size yerden ısıtma sistemlerinde kullanabileceğiniz dokunmatik ekran bir oda termostatından bahsedeceğim. Bu oda termostatı Hexa Controls markasıyla satışa sunuluyor. Kodu ise RT226-T7. Dokunmatik bir model. Aynı zamanda ankastre bir model. Yani sıva üzerinde sıva altı kullanmanız gerekiyor ve arkasında bir boğat kutusuyla bu Avrupa boğat olabilir veya kare tip boğatlar olabilir, montajını sağlayabiliyorsunuz. Bu termostat hem dokunmatik ekran hem de haftalık programlı bir modeldir. Şimdi ben biraz bu termostatın hem nasıl çalıştığını anlatacağım hem de nasıl montajının yapıldığını anlatacağım. Yerden ısıtma sistemleriniz eğer elektrikli ise zaten direkt enerjisini termostat üzerinden besleyecek şekilde bağlantısını yapıyorsunuz. Arkasında 4 tane klemens var. Bu 4 taneden 2 tanesi enerji beslemesi, yani 1 ve 4. Diğer 2 ve 3. Klemenste bu çalıştıracağınız sistemin yerden ısıtma sistemi sulu sistem olabilir. Burada motorlu vanayı veya elektrikli sistem olabilir. Buradaki de sisteme enerji vereceğiniz kısımdır. Direkt sisteme motorlu vanaya veya elektrikli ısıtıcıya ayrıca bir enerji beslemenize gerek yok. Tüm enerjisini termostat üzerinden alabilmekte. Yani siz motorlu, iki kablolu bir motorlu vana kullanıyorsanız ikinci ve üçüncü klemense bağlantısını yapabiliyorsunuz. 3 kablolu yine on-off çalışan bir motorlu vana kullanıyorsanız yine ilgili yerlere 2'yi 3'ü kullanıyorsunuz. 3 kablolu motorlu vanalarda ayrıca bir faz olduğu için gene 1'i kullanabiliyorsunuz. Bu bağlantı şekilleri aslında 3 kablolu motorlu vanalarda daha detaylı olarak nasıl bağlantısı yapılacağını anlatıyor. Şimdi termostatın bağlantısını yaptıktan sonra çalıştırdığımızda ekrandan direkt oda sıcaklığını okuyabiliyorsunuz. Aynı zamanda da set değerini üst sağ köşeden görebiliyorsunuz. Bu termostatın ilk kurulumunu yapmadan önce saat ayarını yapmanız gerekiyor. Saat ayarını yapabilmeniz için saat tuşuna basılı tuttuğunuzda sağ alt köşede ilk dakika yanıyor. Buradan ilgili dakikayı seçiyorsunuz. Daha sonra tekrar bastığınızda saati seçiyorsunuz. Şimdi herhangi bir saati belirliyorum. Ondan sonra tekrar bastığınızda günü seçiyorsunuz. Burada İngilizce yazıyor ama ben burada Cuma'yı seçiyorum. Şu anda ayarlanmış oluyor. Şimdi termostatın saat kurulumu yapılmış durumda. Termostatta ortada gözüken mahallin sıcaklığı şu anda 21 derece olarak gösteriyor. Sağ üst köşede gösterdiği sıcaklıkta set ettiğimiz sıcaklık. Bunu değiştirebiliyoruz buradan. Termostat şu şekilde çalışıyor. Set ettiğiniz değerin altına düşerse oda sıcaklığı eğer, termostat 2 ve 3. klemense enerji vermeye başlıyor. Bu ne anlamına geliyor? Sizin set ettiğiniz değer atıyorum şu anda 24 derece ve ortam sıcaklığı 21 derece. Yani ortamı ısıtabilmek için sisteme enerji vermesi gerekiyor ve ikinci, üçüncü klemenslere bu enerjiyi vererek sistemi çalıştırıyor. Eğer set ettiğiniz derece Oda sıcaklığından, ortam sıcaklığından düşük bir derece ise bu sefer de termostat kendisini kapatıyor. İstenilen sıcaklığın üzerine çıktığı için sistemi durdurmuş oluyor. 2 ve 3. klemensleri enerjiyi kesiyor. Bu termostat aynı zamanda harici sensör bağlanabilen bir termostat. O da yine bu arka kısmından NTC100, NTC10K sensör bağlanarak da yapılabiliyor. Harici sensör bağlandığında termostatın hangi sensörden algılama yapacağının seçimi yapılması gerekiyor. Şu anda ortam sıcaklığı kendi üzerindeki sensörden okuma yapıyor. Ama eğer harici sensör kullanıyorsak, yerden ısıtma sistemlerinde özellikle tercih edilen bir şey bu. O zaman da termostatımız kapalı konumdayken bu ayar menüsüne girdiğimizde birçok ayarı yapabileceğimiz gibi sensör seçimini de yapabiliyoruz. Şimdi bu ayar kısmına girmişken ben ayarların nasıl yapıldığını anlatayım. Termostat kapalı iken kapalı tuşuna 3 saniye bastığınızda bu menüye giriyorsunuz. Şu anda -2 gözüken kısım kalibrasyon kısmı. Yani sizin ortam sıcaklığınız 21 derece gösteriyor ama ortam sıcaklığınız normalde 23 derece ise siz bunu düşürüp arttırarak kalibrasyonunu yapabiliyorsunuz. İkinci menümüz direkt termostatın çıkış vermesini hangi aralıklarla yapacağının belirlenmesidir. Bu delta T diyebiliyoruz. Burada bir derece gösterdiğinde sizin set ettiğiniz değer 21 derece ise 20 dereceye düştüğünde çalışacaktır. 22 dereceye çıktığında da susacaktır. Yani bir derece arada farkla termostat çalışmasına devam edecektir. Burada üçüncü menüde ise size söylediğim harici sensör mü dahili sensör mü nereden algılama yapacağıdır. In dediği dahili sensördür. Yani termostat kendi üzerindeki sensörden okuma yapıyordur. Out dediği ise harici kısımdan aldığıdır. Bu harici sensörden eğer bir okuma yapacaksanız bu üçüncü menünün harici dediği out kısmının seçiminin yapılması gerekiyor. Burada AL dediği de all anlamına geliyor ve her iki sensörden de okuma yapabileceği anlamına geliyor. Biz çoğunlukla mahal sıcaklığına göre bir ayar yaptığımız için bu in'de kalması doğru oluyor. Şimdi dördüncü menümüz bizim minimum derece ayarı menümüzdür. Yani ben bu termostatı 10 dereceye ayarladığımda 10 derecenin altına set edilemez anlamına geliyor. Termostatın üst limiti de 45 derece veya 50 dereceye ayarladığımda da 50 derecenin üzerine set edilemez anlamına geliyor. Bu 4 ve 5. menüden bunları ayarlıyoruz. 6. menü haftalık program menüsüdür. Yani sizin haftanın 5 günü aynı program, hafta sonunun 2 günü ayrı program yapmak isterseniz 6. seçenekten tüm yukarıda gördüğünüz günlerin yandığı seçeneği seçiyorsunuz. Hafta sonu sadece cumartesi ve hafta içi bir menü yapıp bir program yapıp çalışmasını istiyorsanız da ikinci seçeneği seçiyorsunuz. Ben burada tüm haftanın bütün günleri için ayrıca program yapabileceğim kısmı seçtim. 7. kısım ise benim fabrika ayarlarına dönme kısmımdır. Eğer tüm sistemdeki bilgileri sıfırlamak istiyorsanız bu bölümde yukarı ve aşağı tuşuna aynı anda bir 3 saniye kadar basılı tuttuğunuzda termostat fabrika ayarlarına dönmüş olacaktır. Şimdi ben termostatı kapatıp tekrar açtığımda artık çalışır hale gelmiş oluyor. Termostatın haftalık programı ile ilgili teknik dokümanında zaten detaylı bilgi var. Nasıl haftalık programının yapılacağına dair. Ama ben yine de buradan göstermeye çalışayım. Şimdi özellikle M tuşuna bastığınızda burada bir el işareti çıkıyor. El işareti demek sizin haftalık programı devre dışı bıraktığınız ve manuel olarak termostatın sıcaklık ayarını yaparak kontrol sağladığınız anlamına geliyor. Tekrar bastığınızda saat işareti çıkıyor. Bu saat işareti de haftalık programın aktif olduğu anlamına geliyor ve program çerçevesinde çalışmasını devam ettireceği anlamına geliyor. Burada haftalık programda altta 1, 2, 3, 4 diye kısımlar göreceksiniz. Evden çıkış, eve giriş kısımları gibi. Şimdi ben basılı tuttuğumda haftanın ilk 5 günü için bana ayar yapmamı istiyor. Hangi saat aralığında çalışacağını belirtiyorum. Mesela ben diyorum ki saat 7'de çalışmaya başlasın. Tekrar M'ye tıkladığımda bu sefer sıcaklığı ayarla diyor. Yani saat 7'de bu termostat 23 dereceye kendisini ayarlasın. Tekrar M'ye bastığımda ikinci periyot geliyor. Saat mesela diyelim ki saat 9'da bu termostat ben evden çıkacağım diyelim. Dereceyi düşürüyoruz. Saat ikincisinde mesela saat 18'de diyelim. Eve geleceğim için sıcaklığı tekrar arttırsın diyebiliriz. Tekrar 23'e çıkartsın. Ve ben atıyorum yatma vaktim geldi. Yatma vaktimde tekrar sıcaklığı saat 21 diyelim. 21 dereceye düşürsün diye programını yapabiliyorum. Bunu devam ettirdiğinizde hafta sonu için de bunları tekrarlamanızı istiyor. Yani cumartesi ve pazar günleri de bu programa ayrıca girmenizi istiyor. Siz burada hangi saat aralıklarında hangi sıcaklığın set edilmesini istiyorsanız buna giriyorsunuz ve bu periyotta termostat kendisini kontrol etmeye devam ediyor. Bu termostat dokunmatik ekran dedim. Ankastre bir model. 230 voltta çalışan bir model. Web sitemizden bu termostatla ilgili teknik detayları inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda ürünle ilgili fiyatları da web sitemizden görebilirsiniz. Ayrıca sorularınız olursa altta yorumlar kısmına da yazdığınızda biz mutlaka geri dönüş yapabiliriz. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Bu gibi termostatlar, özellikle enerjiyi termostatın verdiği modeller, yani bir sulu sistemde veya elektrikli sistemde modeller kombilerde kullanılmaz. Genellikle bu hata yapılarak kombide kullanılacak düşüncesiyle de satın alma işlemleri yapılabiliyor.
Bu tarz termostatların kombiye bağlanmasında kombinizi yakma riski oluşabilir. O nedenle bunlar sadece yerden ısıtma sistemlerinde motorlu vana çalıştırmasında veya elektrikli ısıtıcı çalıştırmasında kullanılabilecek modellerdir. Dediğim gibi sorularınız olursa yine yorumlar kısmına yazdığınızda mutlaka dönüş sağlarız size. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.